Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölüm çekimleri devam ediyor. Yalı'da devam eden çekimlerden gelen yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.